Dönüyorum.
Oğlum kaç takım atladı lan Luna Park'a?
Neredesin sen?
Hadi, hadi be Doğan Selex, gösterme kendini. Tamam, sakin olun arkadaşlar. Hadi ya. Go, arabaya bin, arabaya bin, bin arabaya, bin arabaya. Hadi git de ölüme. Kendine iyi bak, bizim için sakın üzülme bro. Ananı. Saygılı ol.
Aa, kaç takım geliyor?
Oo, Luna Park'a. Oo, oha, üç takım. dört. Arkadan da gelen var.
Ee, nere neresi iyi? Neresi iyi?
Atla bir yerine ya. Şuraya orta orta. Telin oraya atla. Ha, önümüze at. Lan hayır, yanlış yere atladın.
Ortadayım.
Ha.
Sıkar var
Ne oluyor?
Ha.
abi bende.
Güzel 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 güzel. Baskın basanındır. Tamam. Bir dakika, ben orada da baydım baydım her tarafı.
Bende var abi devamı.
Hop hop hop. Tamam, onunla baydık. Bir dakika, buna baydık.
Burada da baydım.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Ulan Allah belanızı versin. Şurada bir takım var. Gel takip et beni, takip et beni, followla. Oğlum
Dönüyorum.
Neredesin sen?
kaç takım atladı lan Luna Park'a? Hop.
Hop hop. Dur Barış abi çıkma. Çok fazla var.
Tamam, buradan gelecek galiba.
Var mı başka?
Bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Let's go, let's go, let's go. Devam, devam. Bir adam daha var buralarda bir yerde saklandı. Her tarafın içine.
Bir uçup havadan kuş bakışı yapıyorum.
Ben atladım. Burada da bir iki tane gitmiş. Tamam. Geç onu da. Daha, daha da, daha da göremiyorum, daha da göremiyorum.
Şundan şuraya zıplayabilir miyim artık?
Oğlum kaç takım geldi lan buraya? Oy onun uğradığını. Alt tarafı Luna Park atladık be kardeş. Ne bu şiddet, bu celal, bu sinir. Bebe silahıyla oynuyorum.
Bir şey soracağım. Dür uzak mesafede Mini on dört mü S K S mi daha güçlü?
Uzak mesafede Mini on dört mü S K S mi?
Milyon.
S K S full ise tabii ki S K S. Ama S K S full değilse tabii ki Mini on dört.
Milyon dört abi her türlü.
Hayır hayır. Yalan söylüyorum.
Full full.
Seviye üç çelik var.
Hop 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 hop.
Nerede sıkar be bana?
Öldü abi.
Ha.
Evlere kaçmış sonuncusu.
Daha sonuncusu. Seviye üç yelek isteyen var mı? Tamam, şurada.
İlk kim alırsa alır.
A
Denizcinin orada. Abicim benim lootum çok kötü bu arada. Oğlum buraya atlayan adam atlasaymış bizi bitirirmiş bu arada. Neleri varmış? Ben vurdum değil mi bunu?
Ben oraya atladım bu arada. Oradan geldim.
Bu arada ne alakası var ya? Saçmalama, tabii ki şey daha iyi.
altı x isteyen var mı?
Ben alırım. Tabii ki şey daha iyi. Uzaktan S K S full. Hadi hadi basalım abi. Coşkulu basalım. Çok oyalanıyoruz abi.
Abi o kıçı, kıçı alabilir miyim?
Çok oyalanıyoruz. Hadi hadi. Kıçı yok. Yürü yürü, çok oyalanıyoruz. Yürü. Araba yok mu?
Bir tane dört x var.
Var araba. Gel abi. Follow'la ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Gelen gelsin.
Ben de geç.
Geliyor. Yetişmeye çalışıyor.
Çok oyalanıyoruz ya.
Phoenix.
Bam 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 gidelim. Hayvan gibi lootumuz var.
dört lazım mı?
Bende üç kill var.
Kill bir tane kaçtı herhalde ya.
Sende kaç tane var?
İki var bende.
George Pool bas. George Pool bas. Orada çok iyi çevirdik mouse'u ya.
Benzin bidonu.
Bir sola bir sağa bir sola bir sağa bir sola bir sağa. Sersemlettik pezevenkleri.
Gel.
Ben oğlum Uzi ile shotgun'la oynuyordum orada.
Abi silah aldıktan sonra. Aa, adam var burada.
Nerede?
Nerede?
Tamam, sakin olun arkadaşlar.
Bu neymiş lan?
üç yüz altmış beş tane mermi atmayın.
Devam burada.
Ay vuruyor.
O düşürdü. Düşürdü.
Nerede?
Önümde duvarda canı bir. Bir de arkamdan geliyor.
Gördüm gördüm, bekle, geliyor, bekle.
Şafak dikkat et.
Ben aldım onu.
Önümüz var abi. Şunu da vur.
Hop önümdeki duvarda az.
Bekle.
Nasıl bitirdi onu ya?
Düştüm ben.
Bu düşsün.
Sen gelsene buraya. Hadi ya.
Phoenix, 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 Phoenix. Abi.
Şafağı kaybettik.
Sinç Şafak ama çok kötü çıktı abi. Ben önündeki duvara mark atarken oraya çıktı.
Adamlar
Ya ben adam gördüm bir tane, onu sıktım. Sen onu diyorsun zannettim. Başka bir tane daha adam varmış.
Dimle, dimme işareti attım ben. Karşıma attım direkt.
Sorry bro, sorry. Go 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 go. Go oluyorum ben.
Uzi.
Aha, adamlar var, adamlar var.
Aa adamlar sıkıyor.
Let's go. Bugün Erangel'de basılmadık yer bırakmayacağım lan.
Uzi.
Her yeri basacağım, yemin ediyorum.
Uzi vardı abi adamlarda.
Luna parklar, ebeler, nikahlar.
Ondan öldüm.
Oyun yok lan size bugün. Nerede? Göremiyorum. Görüş açımda değil. Aha gördüm, bir saniye. Kurşun lot diyorum ha. Vurma vurma, bekle bekle. Hissetmesinler geldiğimiz, bekle.
Abi soldan koşuyor.
göremiyorum zaten hala.
Koştu bir. Ay siktir.
yedi bir. Nasıl yani? Nasıl yani? Şu arada adam, arada adam.
Abi.
Canı çok az, canı çok az.
Phoenix solunda var.
Bir gitti.
Önümde var abi.
Bana yardım. Ben can basıyorum abi. Bir saniye. Sakin olun. Ben şu sığıyeyi basayım. Kaç mermi attınız?
Bir tane kaldı abi önümde. E tarafında.
Geldim.
Şurada kaldı bir tane.
Nerede?
H S, H S da atmıştım. Şurada bir yerde. Burada bir yerdeydi. Bana sıktı burada.
Sağdan duydum ses.
Aa, duydum ben de duydum.
Soldan duydum ses.
Pingi var abi adamın. Adamın pingi var.
Bekle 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 bekle. Tamam.
Abi bir pingini düzelt ya.
Adamda bir sıkıntı vardı, evet. Tamam tamam tamam, basmaya devam, basmaya devam. Arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek. Daha basacağımız çok mekan var. Go. Araba varmış burada, araba var, araba var.
Böyle çalışıyordu biri. <laughs>
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Bir dakika abi. üç level kaskı falan vardı bunların.
Ya gel gel gel, basalım basalım. Kill kill oynayalım, gel. Drop'u boş veriyorum. Rozhok mu?
At, atmış zaten o.
Pochinki mi? Rozhok mu Pochinki mi? Rozhok School Pochinki değil mi?
Ee, Rozhok abi. Rozhok, Rozhok üstünden geçti uçak.
Let's go. Erangel'de basılmadık bak. Biri gitti. İkisi gitti. Şurada. Üçü gitti. Şimdi dört, beş. Bura, bura her yere basacağım.
Bak şu eve girdi.
Aynen aynen.
Orta eve girdi.
Gördüm.
Üst katta. Atlayacak oradan.
Hadi be.
Ben buradan vuramıyorum.
Vurdum.
Araba gitti, araba gitti.
Araba araba gitti.
Ben de vurdum. Go, arabaya bin, arabaya bin, bin arabaya, bin arabaya. Arkadaşlar geldi çünkü. Go. Gir, onlara gidiyorum ben ha. Arabayı takip ediyorum ben. Hadi, hadi be Doğan Selex. Gösterme kendini.
Yo.
Darala arabayı.
Canı yok abi. Çok vurdum.
Bir dakika. Tamam. Hiç bakma loot'a, hiç bakma, bakma, bakma.
Ben.
Bin, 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 bin. Tamam.
Sana kill geldi mi abi fazla?
Bana bir tane geldi ama oradan geldi. Go, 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 go.
Rozhok'takini.
Evdekinin kili gelmedi galiba ya.
Boş ver. Canlansın, canlansın. Gel. Aha önümüzde adam var.
Aa önümüzde bir şey var.
Arabayla izleyin. Bırak ya. Bunu bu. Aa adamlar fazla var.
Adam abi adam.
Fazla adam var. Go, go, go. Vur artık şunu. Vur. Önümde bir tane daha adam var. Bunu arabayla izliyorum.
Bayılmıyor abi.
Bunu arabayla izliyorum.
Oğlum vursana da şu adamı. Tamam altta bir adam daha var.
Adam var, adam var.
Şurada bir adam daha vardı, gördüm. Arabayı çek çek çek.
Nerede ya?
Gördüm gördüm önünde.
Şu önündeki ağacın orada olması lazım Barış abi.
Altta abi A F K kalmış.
Hani? Yat lan aşağı.
Ah öl ölmedi lan.
Go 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 go. Devam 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 devam. Durmak yok kardeşim.
Dur ben.
Hadi git de ölüme.
Motor girmiş, araba girmiş. Abi öyle girmeyelim çattı.
Çatıda çatıda çatıda.
Çatıda abi.
Vur abi.
Aa bak.
Hani çatıda?
Oto mu kullanıyor onu? Hop aşağı atladı. O ne lan?
Bir dakika cam basıyorum ben.
O ne?
Sola, en sola geçecek.
Beni koru, beni koru.
O nere?
Nereden sıkıyor?
Bu gitti.
Sağdaki evde.
Gördüm ben.
Şu ağaçtan
Maf hop hop bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Ağaçta ben.
Hayır hayır.
Hayır hayır. Hayır.
Ağaçta çok güzel. Ben biraz daha geriye kaçarsam kurtaracağım. Sağ sol yapıyorum.
Abi, bo bozacak abi. Dur bozacak. Dur abi. Bozacak.
Hadi. Bir kişi daha kaldı. Son onu nerede? Benim yerde vurduğum adamın kili bana geldi. Ben onu bayağı vurdum çünkü bitti o.
Bir düello dönüyor şu anda Barış abiyle.
Hadi be.
Evet evet.
Abi yemen lazım da olur.
Ya.
Raşla oğlum, raşla.
Barış abi hileyi hurdaya başvurdu.
Dur abi bende ya.
<laughs>
Ya ben gidiyorum.
Raşla.
Abi seni bekliyorum ben ya. Phoenix.
Vurdum. Yes.
O.
Bu düellonun kazananı benim oğlum.
<laughs>
Adam olacaksın. Let's go, let's go. Durmak yok. Durmak yok. Farma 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 farma. Ananı avradını. Bu kadar kardeş, bu kadar. Beni böyle hayvancıl oynat. Benim nasıl takım arkadaşım vurursunuz lan siz? Teslim ol.
Soldan abi soldan.
Suçlusu sensin. On tane kill daha gitti. Ah.
Solda araba yanıyor.
Araba mı yanıyor? Biz de yanalım. Gidelim yanalım.
Yanmayalım mı be? <laughs>
Yan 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 benimle. Aha, aha solda ses, solda ses.
Pochinki gir abi ya kasıyor.
Buralarda bir adam var. Bak geliyor.
Aha. Lan bot lan kilin biri gitti ya.
Lan bot botu nasıl vurdu ya?
Kilin biri gitti.
Gel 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 gel. Hayır araba, hayır araba.
Mermi mermi.
Ananı araba. Ha.
Yok abi geri geri bas geri bas.
Sen şaka mısın ya? Can mı çekişiyordu yani benim altımda? Aha ses.
Ah altta
O ne? Başka bir
Ses.
altta ses var.
yerden daha ses geldi.
Bot bunlar da ya.
Uzatılmış felaket bana oyun.
O hangisini sıkıyor?
Baygın. Hop Barış abi aldı.
Tamam onu da ben aldım.
Yok Phoenix almış.
Tamam. Güzel, devam abi. Pochinki'ye baskın. Basmadık yer bırakmayacağız dedik. Pochinki kaldı.
Araba var mıydı şu altta?
Yok yok, şurada buluruz kesin ama yürü. Öldürmeyin be kardeş birbirinizi.
Şirin.
Öldürmeyin be.
Ama yani ay yıldız o A V M'yi nereden buldun ya?
O almadığımız droplardandır kesin. <laughs> Hey drop'un, hey drop'un yanından geçtik oğlum.
<laughs> Hepsinin dibinden geçtik ki.
Lan oyun alanına neden ölürsün ya John? Aha adam.
Abi.
Gördüm. Tamam bayıldı. O kili kimseye vermem. O kili kimseye vermem.
Nerede abi?
Hop.
Bitireyim.
Araba yok garajda.
Gördüm.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kalanların hepsini alma şansın var çünkü bak bu vurduğumda sizin demin o iki tane vurduğunuzda bottu bunlar. Yani bu da demektir ki demek ki adam var yani.
Bunlar da bot abi. Soldakiler de bot.
Ve onlar da pusuyor. Anladın mı? Sıkıntı yok.
Şu anda adam kalmış olması lazım abi oyunun hepsi.
Adam kalmış olması lazım. Şu an biz o tezekle eledik. Anladın? Tezeyi eledik mi oluyordu? Eleği tezeledik. Ya ikisinden bir tanesi anasını satayım ama doğru.
O oyu, oyun oyun başındaki botlar şimdi attı işte.
Yani tezek ele... Söyle.
Az önce attı oyun.
Birisi de bana demiyor ki tezek mi eledik, elek mi tezeledik. Şafak söyle şunun doğrusunu ya. Eledik tepsini.
Abi tezekleri eledin abi.
Tezekleri eledik. Yani tezekleyerek eledik.
Evet.
Elleyerek tezeledik, eledik.
Yok. Tezek olan şeyleri elekle elediniz abi.
Evet, tezek olan işte asıl söylemek istediğim şey bu arkadaşlar. Türkçe çok önemli. Okul çok önemli. Kültür çok önemli. Adamları vurmak çok önemli. Bunları pusanları bitirmek daha da önemli. Hop bir adam gidiyor ona, bir adam gidiyor ona, bir adam gidiyor ona.
Aa, altta mavi konteyner. Gördüm gördüm gördüm.
Hop o da yedi. Ay canaz.
Benden yemedi.
Canaz canaz.
Topuğuna vurdum abi. Ölmedi.
Ben de vurdum ona. Nasıl topuğuna vurdun ya?
Bir daha vurdum.
Bir dakika, bir adam daha geliyor.
Abi bir tane de burada var.
O da gitti.
Motorla gelen benim.
Tamam.
İki tane var Barış abi orada.
Nerede?
O senin sıktığın yerde.
Şurada bir adam daha vardı biliyorum.
Şurada, şurada bir tane daha vardı abi. Abi A V M önümden A V M yetmişte atılıyor abi.
Ona vurdum zaten. A V M şu önümüzdeki adamı alalım.
Önüm önüm önüm.
Aldın mı Hüseyin onu?
Aldım abi mavi konteyneri ben.
Mavi konteynerdeki ekstra bir tane daha vardı.
Aldım aldım. Aldım aldım.
İki adam öldü orada. Tamam okey.
Önümde var abi bir tane. Bot bu. Bunu da alayım.
A V M sıktı sana galiba Hüseyin.
Bir de yorumlarda şey yazıyorlar.
A V M'ler burada abi. A V M burada.
üç tane beş tane bot vurunca botlarla oyna.
Ay yıldız.
Ananla mı oynayalım? Arkadaşım özür dilerim ama siz de oyuna girdiğinizde size karşı P U B G'ye bot geliyor yani. Söylüyoruz biz oyuncu muamelesi yapmıyoruz ki. Tövbe estağfurullah.
Abi önümde adam.
Nerede dur?
Ay buraya geliyor.
Geliyor mu? Gördüm gördüm, bitirelim.
Aa şu gördüm.
Aa ben sıktım pardon.
Barış abi bak şu evin arkasında var. Şu evin arkasında var adam.
Hani?
Biraz daha solda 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 solda.
Aa gördüm. Adam nasıl gidiyor lan öyle?
Abi A V M'si var ha.
Evet A V M'si var. Yavaş yavaş gidiyor.
Hop hop hop. Geliyor. O değil o değil. Pembeli vardı bir tane.
Tam bu gitti. Kafadan gitti bu.
Abi burada.
Nerede? Oğlum pink pink.
Pem mavinin içinde abi.
Mavi dediğin hangisi oğlum? Hepsi mavi.
Sil silah görünüyor abi.
Şu mu? Tam öldürdüm.
Ya yat aşağı yıl.
Ay Yıldız da gitti.
Öyle.
Tamam. A V M'li olan oydu.
Ay Yıldız.
Bir kaldı.
Özür dileriz Ay Yıldız. Çok özür dileriz Ay Yıldız. Özür diliyorum.
Bir mi kaldı? Ne ara bitti oyun?
Evet, bir kaldı.
Ay Yıldız çok özür dilerim yani ama yapacak bir şey yok reis. Biz de yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
Yok mu adamı bombalamanın?
Aynen son adam bot kalmış olabilir ama kaç kill kaldı çok merak ediyorum şu an. Arabayı alın da bu salak bot şey ölmesin, alan ölmesin şimdi. Çıldırırım yemin ediyorum.
<laughs> O da vardı.
Atlayın arabalara. Vallahi alan ölürse çok çıldırırım.
Ya A- Abi oyun başı atsa botu daha iyiymiş harbiden ya. Oyun sonuna bırakmışlar botları.
Ha önümde önümde önümde. Girdi.
Nerede nerede? Dur dur bekle.
Aa gel gel abi burada burada.
Önümdeki yerde.
Bekle gidiyorum bekle.
Tamam.
Yat,
Gel gel.
Bot mu adam mı?
yattı bekliyor. Bot bot.
Bot bot bot.
Tamam bekle. Yaklaşın, bota bir sürpriz yapalım.
Kafasına sis bombası attım.
Burada abi burada.
E-spor oyuncusuna bir sürpriz yapalım.
Enemies ahead!
Bu ne ya? Hızlı hareket. Oo öldürüyor.
Tamam gel buraya. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak? Ya bir sakin ol. Gel buraya. Koş koş.
Lan gel buraya.
Lan gelin yanıma gelin. Kaçma be kardeş bizden.
<laughs> Abi çok vuruyor. Çok vuruyor.
Gel gel gel. Blokluyorum. Tamam kurşun değişiyor. Gel buraya.
Tamam şarjör.
Kendine iyi bak. Bizim için sakın üzülme bro. Ananı.
Lan lan. Lan. Öldü.
Ha. Son adam back. Sona son adım back attı. on altı leş.
Adam hariç hepiniz ölüyordunuz.
Kaç puan geldi kardeş? Ben onu merak ediyorum şu an. on altı kill'de ee, otuz altı puan geldi.
Kaç kill aldık ben onu merak ettim.
otuz altı kill aldık herhalde.
yirmi beş puan geldi bana.
Kaç kill aldık? on altı, dokuz, yirmi beş. yirmi beşin üzerine on iki ekle, otuz yedi, otuz yedi, iki ekle, otuz.
otuz dokuz.
Yani çok güzel ama.
O sonda ya adam olsaydı daha fazlaydı bu. elliye vardı.
Senin ligin taç bir de, değil mi?
Evet.
Ya bu nerede?
İşte bot olayını değiştirdiler ya oyunda. Başta değil de sonra spawnlanıyor.
Ulan otuz dokuz geldi ya. Neyse, güzel. Let's go.